Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi birinci çekimimizi yapıyoruz. Bir sürü hata yaptık.
Evet arkadaşlar, çekim esnasında birinde kapat tuşuna basmışız, elimizdeymiş. Kapandı. Birinde uygulamanın ismini yanlış öğrenmişiz. <laughs> O da olmadı. Her neyse, şimdi yirmi bir değil on birinci mi onuncu mu ne?
yirmi birinci denemedeyiz.
Her neyse, bu video çok güzel bir video olacak.
Evet.
Çünkü beş şey, beş site mi? dört, ha dört uygulama beş site. Ha öyle oluyor aynen.
Tamam. Birincisi A P K dayı.
Bunu biliyorsunuzdur zaten, bu en popüler. Ama bunda aradığınız oyunu genellikle bulamazsınız. Fazla tavsiye etmiyoruz. Ama yine de
Evet, direkt uygulamanın adını istiyor. Uygulamanın adını söylemeyince uygulama bulunamadı diyor.
tam doğru yazmanız lazım. Bir harf hatası bile.
Oyununuza mal olabilir.
Evet.
Şimdi biz en son Happy Mod'u tanıtırken şey olmuştu. Görmezden gelebilirsiniz o Happy Mod sitesini.
Evet. A P K dayı.
A P K'da dayı yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye giriyorsunuz. Şuradan A P K dayı mağaza uygulaması çıktı yeğenlerim, hemen yükleyin diyor. Bağlantıya git deyince direkt indiriyor. Tamam falan demenize gerek kalmıyor.
Evet. Aynen.
Buradan sonra Happy Mod'a geçelim.
Happy Mood'a geçelim. Bunu Bluetooth'tan bana at da ben de kendi kanalıma atacağım.
Ee,
Ha tamam.
Happy Mod. Tamam. Happy Mod yazıyorsunuz. İkinci çıkan siteye tıklıyorsunuz. Şöyle bir işaret olacak. Şöyle bir fotoğraf ol-, alacak sitenin başında. İndir diyeceksiniz. Şuna ilk çıkan fotoğrafa tıklayınca Download Happy Mod.
İn, Download Happy Mood. Happy Mood uygulamasını indir.
Türk. Evet. Artık ezberledik kaçıncı çekimimizse.
Ona tıkladığınızda direkt indiriyor. Biz o yüzden tıklamayacağız arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Üçüncü uygulamamız.
Üçüncü uygulamamızı Mehmet abim yazacak. Çünkü o buldu uygulamayı.
Evet.
Ben bil.
Dove W ile mi? Evet. Download A P K indireceğiz bunu. Play Store'dan inebiliyor. Ücretsiz A P K, çevrimiçi A P K Pro değil. D'yi büyük yapmamız lazım. Harf hatalarından nefret ediyorum ben ya.
Evet.
Download A P K. Tamam. Aa, bu A P K Explorer bunlar değil. A P K dayı bu da değil.
Bakayım bakayım. Ücretsiz A P K çevrim içi A P K Pro A P K indir. Bilmiyorum. Yazdığımız zaman çıkmadı ama Play Store'dan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Chrome'dan inmiyor demek ki. Play Store'un uygulaması ve kesinlikle hileli oyun uygulaması.
Buradan Play, Play Store'dan deneyelim bir de.
Yanlış yok yani. Yaz Download, Download A P K.
Download
A P K boşluk A P K.
Download A P K Download A P K.
İşte bu arkadaşlar.
İlk, ilk çıkan bu.
Hileli oyun indirme uygulaması. Hileli uygulama da indirebiliyorsunuz. Sadece oyun değil, görüyorsunuz.
Dur bir dakika, virüs bulaştırıyor mu? Bu cihaz.
bir milyon indirme bak, bunu görüyorsunuz. Bu fazla popüler bir uygulama değil yani.
Ama herkes bir yıldız vermiş yorumlara.
Birçoğunuz bilmiyorsunuz.
Bunu yüklediğim güne lanet olsun. Yükledim, bu nasıl bir uygulama, çalışmayan uygulama yapmışlar.
Yükledim, bu nasıl bir uygulama, çalışmayan uygulama yapmışlar.
Bu uygulama virüs dolu, beni polis aradı, bence yüklemeyin.
Bunu ya. Hmm, o zaman bunu kesinlikle yüklemeyin arkadaşlar.
Bunu yüklemeyin, yanlış reklam.
Yüklememeniz gereken uygulamayı gösterdik size. Bu buna
Bunu, bu belki gerçektir.
hayır, bir yıldız.
Yok.
Bunu da yüklemeyin.
Açılmıyor, sıfır puan hak ediyor falan.
Tamam.
A P K installer. Aa, herkes beş yıldız.
beş yıldız, beş yıldız.
Kimse bir şey demesin.
Tüm yorumları gösterdi.
on numara beş yıldız uygulama, tabi en iyisi değil. Benim telefonumda A P K indirme programı olmadığı için bana bu dosyayı açacak uygulamanız yok yazısı çıkıyor. Ve bu uygulamayı indirdim. Bu, bütün A P K'lar açılıyor.
Tamam arkadaşlar, bu güzelmiş. A P K installer. Tamam, bir de şey vardı. Dur bir dakika. Altta kaldı o. Adaptive. Onu buldum ismini. Burada mı o acaba o? Adaptive. Region Pack hilesi diyor.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, bu arkadaşlar.
Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
İş. Bu değil.
Genelde videonun sonunda söylerim bunu ama.
Aynen.
Sonuna yaklaştık galiba.
Bu Icon bilmem ne bilmem ne. Bu tüm uygulamaların hilesi var. yedi doksan dokuz yazıyor. Fakat HappyMod'dan bunu ücretsiz bir biçimde indirebilirsiniz arkadaşlar. Onu indirdikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Onda da Instagram gibi şeylerin hilesi var genelde uygulamaların.
E, video bitti, bu kadar.
üç X V P N diye bir tane uygulama var arkadaşlar.
Onu da gösterelim.
Bu uygulama şarjınızın daha yavaş bitmesini, daha hızlı dolmasına yarıyor.
Evet, güzel bir uygulama.
Uygulamaları hızlandırıyor.
Uyutmanıza yarıyor. Te- telefon ya da tablet hızlandırıyor.
Uyutunca şarjımız daha az gidiyor.
Hem
Bütün uygulamaları uyutabiliyor. Kullanışını da gösteriyor.
mesela video başladığında şarjı kaçtı? Şimdi şarjı kaç? Şimdi altmış üç, video başladığında herhalde anca yetmişti.
Evet.
Normalde şu ana kadar elliye düşmesi lazımdı. Biz bu uygulamayı kullanmaya başladık. Başlayalı daha yavaş bitiyor ikimizin de şarjı.
İlk baştakine tıklıyorsunuz buradan. Şöyle biraz bekleyin şu tekrar işaretine kadar. Buradan şöyle şurada üç tane nokta var. Onun en alttakine tıklayınca bütün uygulamaları uyutuyor.
Evet, şarjımız.
Böylece şarjınız çok daha yavaş bitiyor.
Evet. Bu videoluktan bu kadar. Kanala hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğenmediyseniz orada beğenmeme butonu da var. Onu da kullanabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Yani biz içerik üretmemiz için ne istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Bu arada ben Oyun ve Tarih kanalında Mehmetcan.
Evet arkadaşlar.
Bu Ramazan Purkaya kanalına da atılacak bir video. İkimizin ortak videosu olduğu için. Hı hı.
Evet ama nasıl paylaşacağımızı bilmiyorum.
Şimdi
Arkadaşlar siz yorumlarda bir tane uygulama paylaşma uygulamanız varsa onu bize linkini atsanız yorumlarda.
ikimizin
Uygulama paylaşma çok çok önemli.
çok kötü ya. Uygulama paylaşma uygulamalarına giriyoruz. Hepsi yalan değil mi?
Play Store'a giriyoruz, uygulama paylaşma yazıyoruz. Yüklüyoruz, çalışmıyor, yüklüyoruz, çalışmıyor. Bir tane çalışan uygulama koymamışlar.
Aynen. Play Store'dakiler kötü ya. Her neyse, videoyu kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.